Merhaba sevgili gönül dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben. Sevgili güzel gönül dostlarım, bugün Perşembe ve şimdiden sizlere hayırlı, mübarekli cumalar diliyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi sizin ve hanenizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun. Yüce Rabbim sizleri tez vakitte selamete ve aydınlığa ve feraha çıkartsın inşallah. Sevgili güzel gönül dostlarım, dilerim her şey gönlünüzce olur. Dilerim Rabbim ayak tırnağınızdan saçlarınızın tellerine kadar sizleri şifalandırır ve o bulunduğunuz sıkıntıdan, o bulunduğunuz zorluktan, o durum her neyse yaşadığınız zorluktan Rabbim sizleri tez vakitte selamete çıkarsın diyorum. Bugün sizler için kahvemi içtim ve de sizlerin merak ettiği her soruya yönelik niyet alaraktan fincanımı kapattım. En önemlisi duru görü enerjime yansıyanları sizler için olumlu ve olumsuz aktaracağım. Sizlerden ricam kanalımıza abone olup buradaki hizmeti alma verme dengesini sağlayarak beğeni butonuna basarak bizlerin emeğine saygı göstermiş olursunuz. Sizlere şimdiden teşekkür ediyorum. Eril ve dişil sevgili kolektif arkadaşlarım, kendi hikayenize uyarlayarak baz alın, sizin hikayenize uymayanları da gönderin evrene gitsin diyorum. Bakalım bugünkü telveler, en önemlisi duru görü enerjim sizler için neler fısıldayacak. Niyetler tutulsun. Şöyle bir gösterelim. Sevgili fal sahibi arkadaşım, bugün bir haber mi aldın? Bir gözyaşın var ve biraz da yüreğin darlanmış, yüreğin sıkılmış. Ama bu sıkıntı geçici sevgili arkadaşım. Bu sıkıntı geçici. Bu haberin arkasında iki tane F ve E harfi ve R ve C harfinde bir haber daha gelecek sana. İki tane haber gözüktü. Evet, burada aklınızdaki kişiye mi niyet aldınız? Şu an görüyor musunuz? Eli kolu bağlı. Şurada tam aydınlanmaya başlayan bir kişi görüyorum. Ama bu aklınızdaki kişi ya da eşiniz ya da evladınız, kolektifin en yüksek hayrına dedik bizler. Buradaki durum sanki o da bir konuyla ilgili elem ve keder ve sıkıntı yaşıyor. Ama bu konu seni üzdüğü için. Diyor ki amacım seni üzmek değil. Kasti olarak seni kırmadım. Bunların hepsini bilerek yapmadım diyor. Aslında kendisi gelecekle ilgili sorumluluk almaktan biraz korktuğunu hissediyorum. Çünkü kendine şu an soru cevap yapıyor bu kişi. Bak, herkesten elini ayağını çekmiş, kendine soru cevap yapıyor. Biraz sessizliğe kapatmış kendini aklınızdaki kişi. Yani kendimi diyor sana tam anlamıyla açamadım diyor.
Kendimi sana tam anlamıyla anlatamadım diyor. Ve bu sessizliğe, yalnızlığa biraz ihtiyacım vardı diyor. Biraz zamana ihtiyacı varmış. Belki iletişiminiz vardı, bir anda kesildi veya da şu an her yerden engellisiniz veya da şu an aranızda yol mesafesi de olabilir. Ama bu aklınızdaki kişi o şehre yeniden gelecek. Ama geldiği zaman da seni bırakmayacak sevgili arkadaşım. Çünkü zihni, ruhu aydınlanmaya başlamış olduğunu görüyorum. Ve hemen şurada bir mumunuz yanıyor. Mum nedir biliyor musunuz? Hacet ve niyet için. Yani burada ettiğiniz duaların ödülünü, karşılığını, mükafatını almaya başlayacaksınız. Sadece birazcık daha zamana ihtiyacı var. Çünkü niye biliyor musun? Bak görüyor musun? Kafasını bükmüş ve şu an düşünceler içerisinde kayboluyor. Yani geçmiş hatalarda. Belki evliydiniz. Geçmişte ciddi bir kırgınlık, geçmişte sana ciddi bir travma yaşattı. Ama diyor ki toydum diyor. Toy bir enerjideydim. Çünkü ben ailemden ne gördüysem, ailemden ne yaşadıysam ben diyor bunu sana yaşattım. Çünkü ben diyor sevgi, sevilmek bunların diyor hepsini sende gördüm diyor. Bakar mısınız resmen onun enerjisi. Ki bu da kolektifin enerjisi. Şurada bir kişi yansımış. Bakın bu kişi. Sizler bir kısmınız bu konuya hakimsinizdir. Bu bir annesi olabilir. Belki onun gerçekten çok güvendiği bir dostu da olabilir. Yenge, teyze, görümce bilemiyorum ama. Bakın biri onu gerçekten burada çok ciddi bir şekilde yönlendiriyor. Ve bu kişiyi zamanında da çok kullanmış. Hem maddi olarak hem de manevi olarak. Toy bir enerjide çünkü. Siz ondan çok daha olgunsunuz. Bakış açınız, duruşunuz ve gerçekten çok daha olgunsunuz. Ve şu an bu kişi aslında gizli gizli sizi de takip ediyor. Çünkü bu enerjiyi siz hissediyorsunuz. Yani onun enerjisini hissediyorsunuz. Hayır ben hissetmiyorum. Belki haber, belki rüyanda görüyorsun. Belki de o anda yani nasıl anlatabilirim? Sürekli zihnin onda, sürekli onu düşünüyorsun. Bir anda aklına o geliyor ve o sana bu enerjiyi kendisi gönderiyor. Çünkü aynı enerjidesiniz kişiyle. Ve gerçekten bu enerjiyi son zamanlarda hissettiğini hissediyorum ve sen akıcı, duygularında masum ve gerçekten hayatında o kadar çok sınandığın noktalar olmuş ki en önemlisi sevdiğinle, değer verdiğinle. Ama sana güzellikler gelmeye başlayacak sevgili arkadaşım. Çünkü şuradaki kişiyi zaten az çok sizler biliyorsunuz kim olduğunu. Fesat, ortalığı karıştıran ve her şeye burada söz sahibi olmak adına burnunu sokan, her şeyi bilen, bilgili bir insan. Ama bunu yaparken de kaşı gözü, ağzı burnu çok ayrı oynuyor. Görüyorsun değil mi? Bak haset enerjide bu kişi.
Ve bu kişinin etkisinden kurtulmaya başlayacak. Aslında kendi de fark etmiş bunu. Ve bu kişi o kente bir daha gelecek. Ben bunu çok net söylüyorum. Çünkü ben hislerimle konuşuyorum. Ve bu sizin bana gönderdiğiniz hisler. Bakın arada yol var, arada bir köprü var, arada bir mesafe var. Belki kendi çok yoğun çalışan, belki yönetici, belki farklı ama üzerinde de sorumlulukları olan bir kişi bu kişi. Ama bu kişi gelecek. Bir kısmınız isteyecek ama bir kısmınız zaten artık yeni enerjilere açık. Artık yeniliklere açık. Değişim ve dönüşüme açık. Artık uğraşmak dahi onun için şöyle yapmak bile istemiyorsun. O kadar bıkmış olan var bir kısmınız ama. Bir kısmınız da diyor ki gelsin. Gerçekten biz neden ayrıldık, niçin ayrıldık sebeplerini öğrendim artık biliyorum diyenler var, bekleyenler var ki geliyor zaten. Şimdi niyet alalım. Evet, burada kalabalık bir ortamda bulunacak olduğunuzu hissediyorum. Bu 3 günü belki de 4 gün içerisinde olabilir. Ya da 3 hafta ya da 4 ya da ayın 4'ü ya da ayın 14'ü 24'ü olabilir. 3'ü olur, 13 olur, 23 olur. Bir bakın derim ya da saat 3 ya da 4 gibi ama kalabalık bir ortama gireceksiniz. Bu ortamda üçlü dörtlü günlere kadar hissettim ama ay değil bu. Burada kalabalık bir ortamda bir ihanet söz konusu olabilir. Çünkü bir bıçak yansımış. Bu normalde iyi değildir. Bir ihanet söz konusu olabilir. Şurada ters bir bıçak dönmüş. Bir ihanetin söz konusu olabilir. Herkesi kendin gibi sanma lütfen. Çok çabuk kanabiliyorsun. Çok çabuk onlara inanabiliyorsun. Çok çabuk sırlarını açabiliyorsun. Derdini anlatabiliyorsun. Sonradan üzülen de sen oluyorsun. Gerçekten her şeye çok çabuk inanıyorsun. Ki senin kalbin zaten berrak. Gerçekten çok duru güzel bir enerjin var ama buradaki durum çok çabuk söz, çok çabuk laf, çok çabuk dedikodu arkandan da dönebiliyor. Göze geliyorsun. Ve söylenenler, ağzından çıkan kelimeler gerçekten burada sana sıkıntı yaratabilir. Bu kalabalık ortama dikkat et. Belki bir davet, belki bir Kur'an, belki bir tören, belki de bir kutlama, belki de bir sınav gibi bir şey, belki de yemek gibi bir şey. Ya anlatabiliyor muyum? Buraya gideceksin ama. Ve söze dikkat et. Üzülen sen oluyorsun. Özellikle bu kişide Y ve K harfi, bir de P harfi yansımış sevgili arkadaşım. Böyle bir harfler var adında ve soy isminde olabilir. Bu kişi kumral, sanki gözlüklü bir kişi olduğunu görüyorum. Gözlüklü bir kişi, <clears throat> ince kaşlı, ince dudakları olan bir kişi. Bu kişiye dikkat et. Bu bir bayan ama. Erkeksen de bir bayan, dinleyicim bayansan da bu bir bayan. Dikkat et ama.
Yüzünde sağ tarafında olabilir, yanak kısmında ya da kaşın tam kenarında bir ben var. Yani ben değil, yani ben var. Bir et beni olabilir, belki bir dövme olabilir, bilmiyorum ama bir işaret de var bu kişinin suratta, sağ tarafta. Ve bu kişi gerçekten dediğim gibi biraz da küt saçlarda, havalı yürüyen, havalı konuşan bir kişi. Çok güzel insanların ağzından laf alıp çok güzel de kumpazlık, cambazlık yapabiliyor. Yani bu kişi ne yapacak? Senin canını sıkabilir. Senin olan bir şeye göz dikebilir. Anlatabiliyor muyum? Çünkü iyi bir enerjide değil bu kişi. Masum bir enerjide değil. Belki bir proje için, belki de bir iş görüşmesi için biriyle gideceksin. Anlatabiliyor muyum? Dikkat et. Herkes burada artık haset ve fesat olmuş. İyi niyet her zaman burada geçmiyor artık, biliyorsunuz az çok. Siz iyi niyetinizden bu kadar sıkılıp üzülüyorsunuz. Şimdi ben her ikisini de destekleyerek bakacağım. Bak o da burada zaten bir şekilde oluştu, görüyor musun? Saçlar biraz yana doğru. Bu kişiye dikkat et sevgili arkadaşım. Sağ yanağında ya da kaş kısmında bir ben olabilir bu kişi, küt saçlarda gibi. Eşin ve sevdiklerinle ilgili sanki bu son zamanlarda asabilik, sanki böyle bir sinir, yani sinirli bir tavır ve sense sana bakıyorum, sen çok sakin bir yapıdasın. Senin su ve ateş elementine mensup olduğunu hissediyorum ama burçlara takılma. Ve şu birkaç gündür dayanamadığını görüyorum. Çünkü artık öyle bir şaşkınsın ki yani nereden başlayacağını, nasıl yapacağını, nasıl bitireceğini şaşırmışsın. Hanenin üzerini görüyor musun? Karanlık ve sıkıntı. Ve çok sakin bir insansın ve birkaç gündür de dayanamadığını görüyorum. İletişim sorunları yaşıyorsun sevdiklerinle, çevrenle ve ciddi ciddi katlana katlana sorunlar gelmiş. Ve bu durum her neyse gerçekten senin de artık canını sıkmaya başlamış. Yani iletişim sorunları olmuş, eşinle ya da evladınla ya da sevdiklerinle işten geliyor. Yani sanki böyle bir yemek yeniliyor da bir iki sohbet bile zoraki yani ağzından cımbızla laf alırsın. Çok da ketum ve gizemli bir kişi. Bu son zamanlarda bu çok daha fazla olmaya başlamış ve çok ciddi bir şekilde sınanmaya başlamışsın. Sevdiğinle, sevdiklerinle ve bu kişiyle. Son birkaç vadedir bunun çoğaldığını hissediyorum. Ve gerçekten bu bıçak gibi kesilip atılacak bir durum ama son birkaç vakittir bunun artık çoğalması artık sende de tahammülsüzlük yaratmış. Yani bıçak gibi kesilip atılacak inşallah. Birkaç vakite ihtiyacın var ama toparlanacak, tamam. Bazı isteklerin, arzularınız var. Bunlar da yerine gelecek. Hane içerisinde planlarınız var, arzularınız var ama elem ve keder var. Sıkıntı var. Bir türlü yerinde duramıyorsun. Bir türlü zihnini toparlayamıyorsun. Bir türlü karar veremiyorsun. Sen büyük ihtimal toprak elementine mensup da olabilirsin. O kadar detaylar içerisindesin ki artık yol arıyorsun. Yani gerçekten yol arıyorsun ve o yolu da bulamıyorsun. Yani o kadar bunalmışsın. Ve dediğim gibi Yerine gelecek durumlar var, göz aydınlıklarınız var. Bunun ama asıl sebebi var. Sanki anne var arkada. Yani balık etli bir kişi, beyaz tenlerde bir kişi ama yönlendiren biri var bunu. İlk zamanlar böyle değilmiş bu kişi. Yani bu bir annesidir büyük ihtimal. Sizler biliyorsunuz. Ne yaparsa hani o taraf gittiği hane, bir hane daha var. O haneye gittiği zaman oradaki kişiler ne yaparsa yapsın ağzını açmıyor. Kesinlikle ağzını açmıyor. Şöyle biraz dağıtmak istedim. Çünkü telveler çok bir arada. O tarafa ağzını açmıyor. O tarafa laf yok. O taraf ne isterse yağdırıyor. Söz konusu sizsiniz. Siz de onun sorumluluğu altındasınız. Severek, isteyerek bir kısmınız da görücü usulüyle evlenmişsiniz. Ama bu kadar elem, bu kadar keder, bu kadar sıkıntı gerçekten sizi zorlanmış. Yani bunu evet ikinci hane gözüküyor burada ama bir haneye gidip geliyor bu kişi. Burada bir hane daha çıkıyor. Annesi, yani gerçekten burada o taraf ne isterse yerine getiriyor. Size gelince de kabullenmiyor. Ve daha öncesi her şeye yardım eden bir kişiymiş. Sessiz sakin biriyken gerçekten bu son zamanki halleri sizi artık yorduğunu hissediyorum. Ve sizden bir ricam var. Bu büyük ihtimal yaşadığınız sıkıntı, asıl sorun bir odanın içerisi karanlık gibi geliyor gözünüze. Sanıyorsunuz eşyalar üstünüze üstünüze geliyor. Bir oda ama bu evinizde bir oda. Ve o odanın bir albüm gibi. Oraya bir bakın arkadaşlar. Albümün arkasına hani gözünüze hoş gelmeyen yerlere bir bakın. Size o odanın içerisinde bir obje ya da bir resim ya da herhangi bir kumaş vesaire sanki bir şey sizi rahatsız ediyor o odaya girdiğinizde. O odada kötü bir enerjinin mevcut olduğunu görüyorum. Çünkü buradaki kişi gerçekten öncesi size çok yardım eden, sizi destekleyen, sessiz sakin biriyken bu kişi gerçekten çok değişkenlik göstermeye başlamış. Bunun sebebini büyünün elementi, yani alameti, resmen alameti. Ay ben de dilim dönmedi. Alameti var burada. Siz bunu daha da yakındır yaşıyorsunuz. Ve ben de bu bakımda inşallah vesile olmuş olurum. Sizin zihninizi aydınlatmış olurum. Gerçekten inşallah Allah sizleri selamete çıkarsın. Yani bu hanenin içerisi çok iyiymiş, çok da güzelmiş. Ama bu son zamandır artık kabus, resmen kabus. Evet, onun enerjisi de sizi tetikliyor. Farkındaysanız dilim de dönmemeye başladı. Çok akıcı konuşurum normalde. Şimdi siz dinlerken bunu az çok canlandırmaya başladınız. O oda hangisidir? Şimdi oda değil ama mutfağa giriyorum. O da olabilir. Yani bir bakın ne rahatsız ediyorsa zaten sezgileriniz sizi yönlendirecek. Bir şeyler aydınlığa, selamete çıkacak ya, bir şeyleri bulacaksınız ya. İşte bu konuda hisleriniz de devreye girecek. Ama bu evin içerisinde bu yaşanıyor.
Çünkü bu bakımla inşallah ben de vesile olmuş olurum. İnşallah diyorum ya, belirtisini de zaten yaşıyorsunuz. Soğuması, ayrılmak için sebepler, bahaneler yaratmış olması. Belki de bu nişanlınız da olabilir. Onun enerjisi şu an size iyi gelmediğini görüyorum. Seni de etkiliyor, baş ağrınla etkiliyor, mide bulantınla etkiliyor. Ellerinde yanmalar olduğunu ve bunlarla ilgili hep etkileşim yaşıyorsun. Evet, yani aynı yerde ortamda bile 10 dakikadan bile fazla kalamıyorsunuz. Bunun sebebi bu ama. Çocuklarını bakın duyduğu sevgi bile azalmış. Çocuk yoksa ailenizin birbirinize sevginizin azaldığını da söyleyebilirim. Buradaki durum bu sevgili arkadaşım. Bir an önce müdahale edilmesi lazım. Bir an önce müdahale edilmesi lazım. Tesiri gerçekten senin duan ile bazen azalıyor. Bazen de duanı bıraktığın zaman da o hanenin içerisi karışıyor. Şanssızlıklar var, etkileşimler bu şekilde ama bir beklentiniz var. Bu beklenti işle ilgili, aşkla ilgili, haberlerle ilgili ise, mahkemenizle ilgili ise 8'i baz alın. Yani 8 gün, 8 hafta, ayın 8'i, 18'i, 28'i olabilir. İş haberlerinizle de aynı, mahkemenizle de aynı 8 rakamı çıkmış. Çünkü çok dualar var olduğunu da görüyorum. Ve burada iki kişi ayrı ayrı. Bak bir kişi önde dua ediyor, bir kişi de arkasında dua ediyor. Senin canını sıkan, sana zarar veren, bu hanenin üzerinde kötü enerjiyle uğraşan, peki yani bu üçüncü kişilere ne olacak? Yani burada bizim hakkımızı yiyen, bize bu kötülüğü, bu zulmü yapanlara ne olacak? Asıl merak ettiğiniz zaten sizin bu. Şimdi şöyle bir çeviriyorum. Bakın çünkü ters yazılar görüyorum. Bakın Elif ters, lem ters. Yani ya 3 yıldır ya 2013'ten beri ya da 3 haftadır yaşıyorsunuz. Harfler terse dönmüş. Yani buradaki sevgi ve muhabbet azalmış. Senin bu durumdan bir an önce müdahale etmeniz gerekiyor. Yani gerekiyor. Bu durumu yaşayanlar müdahale etsin. Duaları daha fazlasıyla yönelsin. Ya da kurşun döktürün ya da kurşun videolarımı izleyin. Niyet alın, her gün her gün izleyin. Gerçekten bu tesir altındasınız sevgili arkadaşım. Duaların azalıyor ama sen bıraktığın zaman biraz yine artış gösteriyor. Şansınızı da etkiliyor, zihninizi de etkiliyor, bereketinizi de etkiliyor. Burada atacağınız adımları da etkiliyor ve hanemizin içerisinde evlenmek isteyip de bir türlü karar vermeyen, vermekte zorlanan ve zihnini sürekli vesveseye kapılan bir arkadaşımız da var. Şimdi kanalımın altında yazacaksınız. Gerçekten burada kötü bir etkinin altındasınız. Senin canını sıkan, peki sana zarar veren, sizi zarara düşüren kişilere ne olacak? Asıl merak ettiğiniz bu. Onlar bir tükenmişlik. İki, büyük bir borca girecek ve kimse onlara da yardım etmeyecek. Hali vakti yerlerinde, zamanında siz bir ev almak istemişsiniz, bir anahtar sahibi olmak istemişsiniz, sizin yanınızda bile olmamışlar. Yani sizin hakkınıza giren, size sıkıntı veren, size ziyanlık veren, zarar verenler Bu durumu yaşayacak. Büyük bir pişmanlık içinde olacaklarını sizlere söyleyebilirim. Sen yardım etmeyeceksin. Etmeyeceksin. Çünkü büyük bir pişmanlıkla gelecekler. Çünkü sen gerçekten zamanında şans vermişsin, zamanında yardım etmişsin, hatırdır demişsin, senettir demişsin, susmuşsun. Hani itrin hatırı yoktur, sahibinin de mi hatırı yoktur? Yani bu şekilde olmuş ama artık hatır senet dinlemeyeceksin sen. Ve bu kişiye de zaten birçok da şans vermişsiniz. Hep üzerinize gerçekten gelmişler ama sen hayatında sevgili fal sahibi arkadaşım büyük büyük şanslar, fırsatlar yakalayacaksın ve güzel yerlere de geleceksin. Hatta evladın var ise evladın çok güzel bir yol yapacak ve bu yolun sonunda da evladın kendi işini, kendi hayatını da kuracak. Evladın yok ise haneden bir kişi yol yapacak, kendi hayatını, kendi işini kuracak, kendi kazancına kazanç katacak. Değişimlere uyum sağlayacaksınız. Bolluk ve bereket enerjisi geliyor. Amacım sizleri üzmek değil ama sizlere doğru bir rehberlik vermem gerektiği için ben zaten buradayım sevgili arkadaşlar. İnşallah kolektifin en yüksek hayrına olsun. Videoları ne zaman dinliyorsanız o zaman baz alın. Zamansız zamanıdır sevgili arkadaşlar. Sizlerden ricam bakın %50'ye çıktı. Abone olmadan 19 dakika hayranlıkla dinliyorsun. Abone ol ya, bedava. Çünkü dahil ol, toteme dahil ol. Ben abone olan ve kanalı destekleyenlere niyet aldım. Yeni gelenlere de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Cuma'nın hürmetine Rabbim selamete çıkartsın. İnşallah her şey gönlünüzce olsun. İnşallah mahkemenizi kazanırsınız. İnşallah beraat haberleri alırsınız. İnşallah ayağınızdaki o taşlardan, o çakallardan, yılanlardan da tez vakitte kurtulursunuz, dolananlardan. Hoşça kalın, sevgiyle kalın inşallah.